Herkese merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere sizlerle dün paylaşmış olduğum %100 keyif bahislerim sorunsuz bir şekilde kazandı. Tekrardan bana güvenip benimle birlikte oynayıp kazanan tüm kardeşlerimi tebrik eder, bol harcamalar dilerim. Vurgunumu kaçıran ve oynayamayan kardeşlerim için söz vermiş olduğum gibi bugün sizlerle tekrardan %100 keyif bahislerimi ücretsiz bir şekilde paylaşacağım. Maçlarıma geçmeden önce arkadaşlar, maçlarım Nesine, Milyoner, Tuttur gibi iddia bahislerinde bulunmamaktadır. Alt lig karşılaşmalar olduğu için bültende yer verilmemiştir. Ben kuponumu sonabet90.com'dan oynuyorum. Sonabet lisanslı ve güvenilirdir arkadaşlar. Daha önce de sorunsuz bir şekilde çekim yapabildiğim için sizlere de gönül rahatlığıyla önerebilirim. Zaten dün oynayan kardeşlerimiz de paralarını sorunsuz bir şekilde çekti. Sonabet'e ücretsiz üye olduktan sonra arkadaşlar menü kısmından bahise tıklıyoruz. Ardından arkadaşlar bülten karşınıza gelecektir. Hemen en üstte uluslararası U21 hazırlık karşılaşmaları olarak 2 adet karşılaşma karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. İlk maçımız için artı 16 seçeneğine tıklayarak bahis seçeneklerini açtıktan sonra bu karşılaşmamız için 1'den 0 olarak bahisimizi alıyoruz arkadaşlar. Ardından ikinci maçımıza geçiyoruz. İkinci maçımız için de arkadaşlar artı 14 seçeneğine tıkladıktan sonra bu karşılaşmamız için de 2'den 2 16-50 oranı seçip ardından kupon bölümüne geçiyoruz. Toplam oranımız 198 lira arkadaşlar. Ben kuponuma 1000 misli basıyorum. Sizler de minimum 300-400 misli basarak güzel bir kazanç elde edebilirsiniz. Bahisi yapıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kuponum onaylandı. Kuponumun bildiğiniz üzere kesinlikle ama kesinlikle yatma ihtimali yoktur arkadaşlar. Zaten bunu dün gördünüz. Bunu söylememe bile gerek yok. Son olarak arkadaşlar yatırımı nasıl yapabilirim diye sorular geliyor. Dün de bunu sizlere açıklamıştım. Sağ aşağı bölümde bulunan mavi baloncuğa tıkladıktan sonra sitenin canlı destek formu karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Bakiye yükleme işlemleri, para çekim işlemleri, lisans sorgulama, nasıl üye olurum diye sorularınızı iletebilir. Para yatırımı yaptıktan sonra sizler de ücretsiz kuponumu oynayıp ücretsiz bir şekilde kazanabilirsiniz arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi kuponumu kaçıranlar gerçekten çok üzülür. Söyleyeceklerim bu kadardır arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Bol şans demiyorum. Benim olduğum yerde şansa ihtiyacınız yok.